Arkadaşlar bugün gezmeye geldik. Akrabamız, eniştemiz olur. Abi sen nereye kaçıyorsun ya? <laughs> Enişte bizi gezdirecek.
Buyurun.
Bunun adı neydi?
Basti.
Basti. Oo, çapalar bunlar ha.
Heh, çapa.
Elektrik jeneratörü de var maşallah.
Evet, jeneratör.
Maşallah maşallah.
Burada elektrik sistemi var ya, güneş enerjisi birader.
Güneş enerjisiyle mi çalışıyor bu?
Hı.
Şundan.
Evet. Bu makineler güneş enerjisi.
Yetiyor da.
Yetiyor.
Aşağıda elektrik döşemeye başlamışlar yalnız.
Elektrik var bir şey, şehir şebekesi kullanmıyor. Güneş enerjisi
Bunun üstü de
Maşallah.
yetiyor.
su deposu değil mi?
Ha. Üstü depo.
Abi bizim de hayalimizde böyle bir tamirhane olması gerekiyor da.
Burası da atölye.
Ayrıyetten.
Ne kadar güzel değil mi? Tertemiz hava.
Mis gibi. Kuyu suyu mu enişte yoksa?
Su şebeke yok.
Ha.
Şebek.
Kuyu suyu kendi suyumuz.
Oo.
Evet.
Biz atölyemiz var zannediyor da.
Ya.
Maşallah enişte.
Akşam kapıya kasa yaptım bunu yani hemen.
Traktör de güzelmiş ha.
Güzel oldu değil mi?
3 sant şura dar geldi kasaya. Hemen bir şöyle çizdim. Bir şöyle çizdim. 5 santima tamam.
Senin işin bu işler. Tam senin işin bu işler.
Heh.
Abi beğenmediğin, benim sana verdiğim şeyin bu güçlüsü yalnız.
Bu mu güçlü?
Hı hı.
Hmm. Ben dün hitok bildim.
Çok güzel diliyor değil mi?
Küçük böyle minyatür hitok yaptım.
Hı.
Duvarı niye düz örmedin?
Ne o?
Baştan salmış.
Ne baştan sağması? Sen de şura oturdu işte. Plastik kasanın üstüne sonradan meşen koydum.
Altına beton atmışım.
Kale kimine sulamışsın?
Evet, kalekimle sulanıyor.
File vurdum ben işte. File vurdum mu daha güzel oluyor.
Ya bırak kömürlük, kömürlük de bileydi iyice.
Hitok mu bu?
Yemek.
İyi misin?
İyiymiş.
Ha, iyi misin?
Yemez.
İyi olmuş eline sağlık.
Yeter. Şimdi o kireseyi oraya yığacağım. Şurada odun, şu odunu da şuraya alacağım. Diğer yerine de bana boşluk yeter.
Bu da güneş paneli. Yedek mi bu?
Yok, bunu rüzgar attı da taktırmadık bir daha.
Bunu yap. Tandır mı yapacaksın?
He, buraya da ocak yapacağım. Şu alan yeter bize.
Ay maşallah maşallah.
Güzel nargile olur ondan.
Nargile mi?
Evet. Ne zaman biliyor musun?
Sen niyeti bozdun herhalde abi.
Kuruduğu zaman.
Şu da ayrı bir bak dekoru olmuş. Arkadaşlar su kabakları.
Oo, harika bir şey. Bak tipine bak ne güzel.
Ya.
Güzel bir çiçeklik olur bunu.
Ondan gece lambası oluyor.
Ha.
Çok güzel gece lambası oluyor.
Şimdi bunları şey etmeyesin ha. Yetileş tane kopartma, çürüyorlar yoksa.
Kuruyacak, kuruyunca gece lambası oluyor ondan.
Ha. Burada iki çeşit tohum var herhalde.
İki.
Şu kavununu bir gezeyim. Niye olmadı? Gel. Gübre attın mı?
Yok.
Tamam babam.
Ne yapıyorsun amca kızı? <laughs>
Bu at çok pis ya.
Dive çöker.
Bu sene yağmur yağmadı.
Deve çökerten ilaç bak, onu da söyleyeyim.
Bunun dibine damlama yapmamış mı?
El hortumuyla suladım buralarda.
Yine susamış.
Oraya ne ektin enişte?
Orada kabak var da olmadı kabaklar.
Olmamış.
Olmadı mı?
Daha yumruk kadar döl yok.
Maşallah şu kırmızı elma mı?
Elma.
Ben erik zannettim onu.
Elma, elma.
Yeri ne oluyor?
Bodur elma bu.
Enişte hep doğallarını ekmiş adam. Helal olsun.
Maşallah.
Maşallah.
Bu yazlık yalnız gibi o.
Yazlık belli. Tabi yiyen olmadığı için.
Heh.
Ya. Bol olunca kıymet olmuyor değil mi?
Bir de dolu yağınca zedeledi biraz.
Şimdi bunu toplasan bitiyor gidiyor. Ama böyle olursa gelen gören bir tane yese.
Arkadaşlar ay çekirdeği.
Biter biter de o
Ne tuz kalmamış lan. Doldusana ya var tuzlukta lan.
Şuna bak. Şu iple güneş de ölür.
Biber bol olunca toplayan yok bak.
Yok, bunu kızarsın diye mi bırakmış?
Onun kızarınca turşusunu kuruyor. Bak kızarıyor gördün mü?
Domateslerin susuz.
Tuzu. Yok susuz değil.
Değil mi diyorum?
Domatese 15 günde bir su vereceğim.
Oho çok geç.
Lezzetli olsun deyince.
Ben her gün suluyorum.
Azman olur. Bir işe yaramaz.
Maşallah maşallah.
Bu domates daha yeni şey etmiş.
Yeni kızarıyor.
Aynı zamanda mı fideledin?
Aynı. Bu gece oluyor güzlük gibi.
Demek ki aslında doğru. Bir hepsini değil de birazını bundan ekeceğim.
Bu güzlük gibi.
Bak şu da eski domates bak Ali. Bak bak.
Ondan bizde pek çok birader.
Görüyor musun?
Köy domatesi.
Kaynam götürdü çiğ de alacağım diye.
Bundan mı?
Büyüklerinden.
Çin biberleri bak bunlar zehir gibi.
15 günden aşağı su vermiyorum demek.
Yok. İyice bir şey yapsın.
Toprak iyi tabi. Gel de sen benim orada sulama bir.
Hayvan gübresini nereden getiriyorsun enişte?
Şu çiftlikten getirdim. Bir araba. Yine getireceğim.
Traktörün mi? Hı. Buraya patates mi ektin?
Ora patates 5 lira.